Herkese merhaba arkadaşlar. Ataşehir şubemizden e, ilk montaj videomuza hoş geldiniz. E, Jeep Limited aracımız. Böyle bir araç geldiği için aslında biz de çok şanslıyız, siz de çok şanslısınız. Çünkü benim YouTube'da araştırdığım kadarıyla çok fazla uygulama yapılan bir araç değil. Farları falan çok pahalı çünkü. Ama biz artık yeni cihazlarımızla, son teknoloji ürünlerimizle artık hiçbir aracı yapmaktan korkmuyoruz. O yüzden ee, izleyen herkese keyifli seyirler diliyorum. Aracımıza dual mercek yapılacak. Bi-Led projektör, bir xenon mercek olarak bazı karartma işlemleri uygulanacak, Angel uygulanacak. İlk halini e, bir görelim. İlk halinin aydınlatması nasıl? Alper abi nasıl bir aydınlatma alıyor? Elimde bulduğum, şu an tuttuğum cihaz, e, burada gördüğünüz e, en orijinal lüksmetredir bu. Araç yaklaşık ölçüm yapacağınız mesafeden dört metre geriye çekilerek e, bu elimde tuttuğunuz sen, elimde tuttuğum sensöre vuran ışığı ölçer ve burada bir değer verir. Mesela kapattığımda sıfırlanır. Şu an ortamın kendi aydınlatma değeri yaklaşık beş yüz lüks falan, beş yüz lümen. E, lüks lümenin İngilizcesi. Lümen de Latince bir kavram biliyorsunuz. E, şu an aracın kendi aydınlatmasına bakalım. Şu an yaklaşık bin yüz lümen, bin yüz lüks bir aydınlatması var. Oldukça düşük. Yani aracın segmentine hiç yakışmayan bir değer bu. Diğer tarafa da bakalım. bin üç yüz lüks. Ortalama orijinal sarı lambaların bile hemen hemen yarısı kadar bir aydınlatma var. Çünkü zamanla oluşan camlardaki tozlar, çatlaklar, e, ampulün kendisindeki e, verim kaybıyla yarı yarıya düşmüş. Zaten orijinal hali bile yeterli değil. O yüzden artık halojen ampuller kullanılmıyor biliyorsunuz. E, Bi-Led projektör yapacağız. Lümenini hep beraber görelim. Sizce lümen kaç olacak? Siz de yazarsınız. E, hep beraber görelim değişimi. Aracımızın son halini merakla bekliyoruz.
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Arkadaşlar farları artık ee, tornavidayla anam babam usulü zorluya zorluya ellerimizi arta arta açmaya gerek kalmadı. Hepimizin elleri nasır tutmuştu. Şu Ümit'in avuçlarının dili olsa da konuşsa parmaklarımızı kesmiştik. Artık öyle durumlar yok. Artık imdadımıza yetişen bir fırınımız var. Ee, üstten alttan entegre bir şekilde ısıtıp farın herhangi bir yerini yakmadan e, içindeki dolgu malzemesini en e, doğru şekilde ısıtarak farları daha kolay açmamızı sağlayan bir cihaz bu. E, bu Bu farda yüz on derece civarında yirmi beş dakika, yarım saat civarı kalacak. E, farın markasına göre burada e, dereceler ve süreler değişiyor. O yüzden e, bu farımızda böyle bir bekleme süremiz olacak. Zaten açılırken de onları da bir anlatalım hatta. Artık açılırken de e, birçok ekipmanımız var. Mesela far kanalına e, direkt koyup açtığımız bir e, far açma pensemiz. Bunlar çok birazdan nasıl işe yaradığını göreceksiniz. Şu şekilde iki tane. Far kanallarını daha rahat temizleyebilmemiz için bu şekilde kenar bıçakları olan, ortası boş olan. Zaten bunların hepsini birazdan kullanılırken de anlatacağım ama e, işimizi nasıl, mesela bir günde dört, e, dört far, beş far yapabiliyoruz artık. Yani takım. Bunu yapmamızı sağlayan ekipmanlar bunlar. Bunlar olmadan eskiden günde iki en fazla çok kolay arabalarda bi-xenon vesaire yapılacaksa tasarımı daha rahat arabaları üç tane yapabiliyorduk. Ama artık e, günde beş tane falan yapabiliyoruz. İki şubemizde de, burada ve e, Gebze'de. Bununla yapabilmemizi bunlara borçluyuz. Hepsini göreceksiniz. Arkadaşlar yaklaşık yirmi dakika oldu. E, farlarımızı fırından çıkarttım. E, bir iş ne kadar kolay yapılabilir onu göreceğiz birlikte. Bakalım. Şunu bir kapatalım. Milli servet. Bakın arkadaşlar. Herhangi bir yerinden önce bir e, bunun girebileceği bir alan açılıyor. Sonrasında pense sokularak e, farımızın açılması sağlanıyor. Bakın arkadaşlar. Kanallarımız falan çok düzgün. E, her, hem camımızda herhangi bir yerimizde hiçbir dolgu malzemesi kalmıyor. Kullandığımız pense sayesinde. Bakın. Ha, Onur Usta, bir insanın eline bir takım bu kadar mı yakışır ya? He?
Onur muyum ben?
Arkadaşlar sinir olduk. Ümit Usta'ya ayıp ettik. Ümit Usta kızdı. Bakın arkadaşlar, e, işin şakası bir yana, farlarımızı açmamız toplam bir dakika bile sürmüyor. Kanallarımız çok e, düzgün kalıyor. Far camımızda herhangi bir silikon vesaire kalmıyor temizlikle alakalı. E, kullandığımız şu ekipman sayesinde bu şekilde ve fırınımız sayesinde sadece şu ara ekipmanlar, şu ara kanallar, şu e, kullandığımız şu Malzeme sayesinde ara kanallar da temizlenerek e, kusursuz bir şekilde far kapatılacak ve herhangi bir buhar yapma, su alma vesaire sorunu yaşamayacağız. Zaten o kapatmayla ilgili bölümü de size göstereceğiz ayrı ayrı. Arkadaşlar, çok sevdiğim bir söz var benim. Takım çalışır, usta övünür diye. Tam olarak şu an görüyoruz. E, farlarımızın camları bu şekilde bir orbital makinayla zımparalanarak, önce zımpara, zımparayla e, üstündeki vernik tabakası zamanla sarardığı için alınıyor. Sonrasında da buharlı temizlik işlemi uygulanıyor. Ümit Usta şimdi biraz gürültülü bir şekilde çalışacak. Size yapılma anını da gösterelim. Keyifli seyirler diliyorum. Başlayalım Ümit Usta. Arkadaşlar, e, Jeep Limited aracımız artık B M W Limited. Çünkü e, uzun kısa Angel Eye'larımız F on vari bir görüntü kattı. Bakın arkadaşlar, F on gibi. Bunların yanışını şimdi göstermeyeceğim. E, çünkü şöyle bir şey yapmak istiyorum bunlara. E, kontaktayken çok yansın, parktayken kısılsın orijinaller gibi. O yüzden normalde araçta gündüz farı yok ama kontaktan bir kablo çekeceğim. Onur da e, çok konuşmama izin vermiyor ama bakayım. Heh. E, kontaktan bir kablo çekip buna gündüz farı ve park yapacağız. Görüntümüz böyle. Ee, önünde bir parça daha var, şu parça. Bunu da karartma işlemi yapacağım. Ee, bunu boyayla yapan arkadaşlar var. Onlar için yeni bir yöntem daha söyleyeceğim. Ee, yenilik yapmayan geriye gider arkadaşlar. O yüzden bunları boyamanın dışında yeni bir çözüm bulduk. Çünkü boyalar zamanla güneşte vesaire atabiliyor. Ya bunda ömürlük bir şey yok mu diye düşündük, bulduk. Size onu da paylaşacağım. Ee, durumumuz bu. Son halini merakla bekliyoruz, bakalım. Arkadaşlar e, tekrardan merhaba. Yeni e, aletlerimizden birini daha tanıtmak istedim. Çünkü çok basık Araçlar var. E, orta sedan araçlar var, çok yüksek araçlar var, kamyonlar var. E, her aracın kendi yüksekliği birbirinden farklı şase yüksekliği. Biz de e, eski haline göre yapıyorduk. Yani aracın eskiden farı ne durumdaysa ona göre bir yükseklik belirlemiştik. O yükseklik neyse ona göre bir e, montaj yapıyorduk. Şimdi bunun önüne geçmek için araştırmalarımızı sürdürdük ve şöyle bir şey gördük. Aracın kendi kule takozu üzerine yerleştirilen e, lazer işaretleyicilerle oluşturulan bir tane karşıda görüyorsunuz. Bu cihaz şöyle çalışıyor. Araç yaklaşık e, düz zemin, düz bir duvar üzerinden beş metre geriye çekilerek kule takozu üstüne lazer ışınları yerleştiriliyor. Bu ışınlardan e, duvara yansıyan işaretleyicilere e, merceğinizin kesme çizgisinin tam ortasının denk gelmesi gerekiyor. Bu şekilde şuna ulaştık. Sedan araçlarda daha aşağıda, basık araçlarda daha da aşağıda, ee, diğer mesela S U V, bunun gibi S U V araçlarda olması gereken daha yüksek seviyelerine karşıdan gelen sürücüyü rahatsız etmeyecek şekilde en iyi aydınlatmayı sağlayan e, işaretleyiciydi bu. Bunu ilk şeyde fark etmiştik bunun eksikliğini. Bir tane offroad araç yapmıştık, F yüz elli gibi yükseltilmiş bir şase. Biz bize göre çok yüksekte olduğunu düşünmüştük farın. Ona rağmen müşterimiz yola çıktığında demişti ki bize bu biraz alçak oldu. Sonra kendimiz tekrardan elle yükselttik ama e, şuraya kanaat getirmiştik. Demek ki her araçta aynı yükseklik seviyesinde ayarlamamız lazım. En iyi şekilde böyle bir yöntem bulduk. Projektörümüzü açalım. Projektörümüzü bakın arkadaşlar. Olması gerektiği gibi size anlattığım gibi lazer ışını kesme çizgisinin tam e, yükseldiği yerde olacak şekilde ayarladığımızda bu araç için en ideal e, mercek yüksekliği ne kadarsa şu an onu ayarlamış olduk bu cihaz sayesinde. Çünkü aracın kendi kule takozu üzerine yerleştirdiğimiz bir ışınla yaptık bunu. O yüzden bundan sonra artık e, aracınız için en olması gereken yer neresiyse projektörlerimiz orada olacak. Karartma ile ilgili yeni bir işlemimizden söz etmiştim size göstereceğim diye. Eskiden göstereyim. Şu şekilde boyalar kullanırdık. Farı zımparalayıp şu şekilde boyalarla spreyle boya yapardık. Eski videolarımızda görürsünüz. Her konuda yeni bir yenileşme, daha profesyonele dönme hareketimizin bir diğer parçası far karartma operasyonuydu. Çünkü bu konuda çok nadir de olsa bir iki şikayet aldık. Ömürlükmüş olsun istiyoruz. Yaptığımız tüm uygulamalar ömürlük olsun istiyoruz. Bunun bir süresi olsun istemiyoruz. iki yıl, üç yıl, beş yıl diye. Yani her uygulama ömürlük olsun. Hiçbir şekilde bunun şu kadar süresi var lafını kabul etmiyoruz. O yüzden şöyle bir ürün geliştirdik. Bakın arkadaşlar, bu boya falan değil. E, farın üstündeki kendi krom kimyasalını alan bir malzeme. Şimdi size direkt o, o saniye göstereceğim direkt ürünün kendi üstünde. Bakın arkadaşlar. Sürdüğüm malzemeyi sürüyorum. Krom, kendi krom yapısı malzemenin. Altındaki piyano bilek malzeme ortaya çıkıyor. Bakın arkadaşlar. Hiçbir şekilde ekstradan bir boya, zımpara vesaire işlemi yok. O dakika ömürlük bir şekilde Sürüyorum. Birkaç kere gezdiriyorum ve şimdi göreceğiz karardığını, üstündeki krom malzemenin attığını. Bakın arkadaşlar, attı. Artık kromdan eser yok. Piyano bilek bu şekilde bir malzeme. Size son halini birazdan göstereceğim.
Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear outweighed the person you are. Oh, break out.
Arkadaşlar gördüğünüz üç dört dakika içinde kullanıma hazır. Şu an su var arkadaşlar üstünde. Bakın herhangi bir şekilde tutma etme falan yok. Ee, kimyasalımızı uyguladık. Bu şekilde malzeme çıktı. Şu an kullanıma hazır bu şekilde arkadaşlar. Malzeme orijinal piyano bilek oldu.
I've got to see. Spent all my life holding all of it closely.
Arkadaşlar bir farımız bitti. Gerçekten bayıldık. Yani konuşamıyorum. Abdullah'cığım bir kaputa kontağa geçer misin? Arkadaşlar ben buna sonuçta lüks arabalarda gündüz farı ve park fonksiyonu olduğu için Angel'larda şöyle bir şey ekledim. Şu an araba gündüz de daha çok yanıyor Angel. Dikkat ederseniz. Hakan buraya bir odakla. Parkları aç Abdullah. Bakın parkta kısıldı. Böyle bir e, tasarım yapmak istedim. Çünkü Angel'lar birebir bir orijinal gibi olsun istedim. Dual mercekli tasarımımız hazır. Bi-led Bi-Xenon şeklinde. Farları açalım. Farlarımızın performansı bu şekilde arkadaşlar. İkisi birden kısaya açtığında yanıyor. Uzun yaptığımızda ikisi birden uzun yapıyor. Bu şekilde. Ee, Angel'lı tasarımımız burada. Farın içine bir karartma işlemi uygulandı. Ee, kısaları kapatalım. Kamera yansımasın. Karartma işlemini uyguladık. Zaten gördünüz. Ee, uzun yapalım bir daha. Kısa kapalıyken uzun yaptığımızda da ikisi birden yapıyor. Sinyal verelim. Sinyali burada karartmanın içinde gösterdik. Çok klas duruyor. Gerçekten bizim içimize sindi. Umarım siz de beğenirsiniz. Zaten birazdan araç sahibimiz de gelecek. Diğer farı da bitirip hemen toplayalım.
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing.
Arkadaşlar zımpara işlemimiz sonrası buharlı temizlik işlemimiz yapılıyor. İzlemesi çok keyifli olan kısma geldik. Ümit Bey, yapması da keyifli mi? Evet. Arkadaşlar bu bir ilk, ilk defa Ümit sorulan bir soruyu trollemeden cevap verdi. Bugün günlerden on beş Ekim. Bugünü kutluyoruz arkadaşlar bundan sonra.
Arkadaşlar bu arada biletler montajlanırken herhangi bir yapıştırma, silikon bilmem ne yok. Birebir somunlu. Somunlu olduğu için de far kapakları rahat kapanabiliyor. Hatta onu bir gösterelim. Bakın arkadaşlar. Montajlanırken normal kapaktan ayrı, kapak takılmadan önce biletin kendisi somunlu bir şekilde takılıyor. Somun geçirildikten sonra burada sıkılarak e, herhangi bir yapıştırma, kesme, delme, biçme olmadan bu şekilde orijinal yuvasına takılabiliyor. Jeep Limited bitti. Ee, gerçekten çok içimize sindi. Zaten siz her aşamasını detaylı gördünüz. Yeni e, çalışma şeklimizi, yeni ekipmanlarımızı, fırınımızı, detaylı her şeyi anlattık. Bundan sonra çok soru alıyoruz. Zaten bundan sonra bilet nedir, Bi-Xenon nedir, yaptığımız uygulamaların kapsamı nedir, fiyatları nedir detaylı anlatılacak. Çok daha e, montaj ağırlıklıyız. O yüzden böyle sürekli arayıp sorulara cevap vermektense size videolar hazırlamayı düşünüyoruz her açıdan. Aracımız bitti. Aracımıza uzun kısa angel uyguladık. Ee, hem gündüz farında hem parkta yanacak şekilde. Ümit, gündüz farını alalım. Şu an gündüz farında mı? Parkları alalım. Bu şekilde parkta kısılıyor. Kısa farda iki merceğimiz birden yanıyor. Bi-Led, bi xenon. Bu şekilde uzun farlarımızda ikisi birden selektör atıyor. Kısa kapalıyken selektör yaptığımızda da Ümit ikisi birden selektör atıyor. Arkadaşlar aracımız bitti. Aracımızın önce e, aydınlatmasındaki farklılığı gösterip sonrasında videoyu noktalamak istiyorum. Aracımız biliyorsunuz başlangıçta bin lümen civarındaydı. Şimdi son halinde bi-led projektörler uygulanmışken hem çizgiselliği daha çok arttı hem de bakalım performansımız ne kadar değişti. Arkadaşlar bin lümen civarı gösteriyordu. Şu an bi-led projektörümüzle beraber bu sayı sekiz bin beş yüz, dokuz bin, on bin lümenlere çıktı. Bu da şu demek, e, aracımız önceki gördüğünden tam dokuz kat daha çok görüyor artık oldu. Hem de daha çizgisel. Araç sahibi Alper Bey'e güzel günlerde kullanmasını diliyoruz. E, birazdan ara, birazdan araç ona teslim olmaya gidecek. E, siz de aracınız için en üstün aydınlatma seçeneği olan bi-led projektörler hem de aracınız için en sıra dışı tasarımlar için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Sizce nasıl olmuş yorum bölümünde bildirin. Şöyle olsaydı daha güzel olurdu dediğiniz bir şey varsa onu da mutlaka yapacağımızı bilin.